Anla lütfen gör. Bakıyorum. Yayını kapat, erken kalkmam lazım. Bir dakika, bu ne ya? Ne izliyoruz biz?
Nasıl komik bir
Çuf çuf.
Hızlandı.
Sinan, eğer izin verirseniz kızmazsan dün sabaha karşı gördüğüm rüyayı anlatmak istiyorum.
Hızlandı hızlandı.
Anlat hocam, dinliyorum.
Hocam anlat.
Bir dakika müziği alalım.
Bir kere ben bunu izlemeye başladım arkadaşlar, tamam mı? Bir yayında bana dediler ki beyaz futbol izle. Dedim ki hadi bir izleyeyim, ne kaybederim dedim. O zamana kadar hiç izlememişim. Bütün yayın boyunca beyaz futbol izlemişim.
Gergin mi verelim? Nasıl komik bir rüya?
Bir çuf çufu bir koy, çuf çufu.
Ne olduğu belli değil, saçma sapan.
Tamam, ışık ve müzik. Arkadaşlar anladınız siz.
Şimdi
Bir dakika dur abi.
Testere değil öbür ama.
Hocam önce bir Allah hayretsin diye.
Acil.
Hocam hocam bırakın.
Ahmet Çakar rüyasını anlatıyor.
burada, burada herkesi
Evet.
Yavaş yavaş anlatır mısın?
çok sevdiğim arkadaşlar.
Hocam yalnız sansürle, sansürle.
Yok, çok sansürlük bir şey yok.
Evet.
Ya sen rüyayı gören sen misin Ahmet Hocam
Fakat
Bana
ya? Niye sansürlesin?
fakat kabul edin ki, kabul edin ki Sinan'la çok köklü otuz otuz beş yıla dayanan
anlattı.
Kırmızı.
ve ha, zaman zaman birlikte program yaptığımız, takıldığımız, efendime söyleyeyim yıllarımız geçti.
Oktay Mahmudi de vardı hocam yanınızda.
Yine mi kararttınız?
Evet.
Yine mi müzik geliyor ya?
Sinan, eyvah eyvah eyvah.
Dur abi rüya, vallahi rüyayı kaçıracağız dur ya.
Sinan'ı severim.
Evet hocam. Dinliyorum hocam.
Dün dedi ya belim ağrıyor hocam, şeye vurdu, bacağa vuruyor.
Evet ya.
Ben de hani burada bu omurga vardı ya böyle bu, bu hani
Allah ne geliyor?
Kalçam.
siyatiksi.
Getirsene. Pehlivan getirsene şu omurgayı.
Nerede o?
Getirsene şeyi. Şu iskeleti getirsene pehlivan.
Pehlivan.
Getirsene abi pehlivan.
Getir getir.
Nerede omurga? Oğlum işte omurgalar olacak orada.
Orada, orada oğlum ne omurga oğlum.
Dinleyin dinleyin.
Pehlivana bak, manken
Bir dakika, bu ne yazanlar, dinleyin abi.
cansız manken.
Gerçekten çok güzel.
Pehlivan cansız mankeni kemiği karıştırdı.
Mankeni getireyim mi diyor ya. Man
Sonra getir.
Allah cezanı versin senin.
Gel, gel pehlivan.
Gel buraya.
Ay bu da bir televizyon programı yani.
Gel yanıma gel.
Gel Serdar. Serdar Topçu geliyor.
Cansız mankeni de getir.
Dün Sinan'a dedim ki programda, Sinancığım, siyatiğin ne olduğunu Sinan'a, siyatik sinir dediğimiz bu omurgaların arasındaki diskler vardır, bakın şunlar.
Anlattın.
Siyatik sinire buradaki disk senin, senin muhtemelen lomber dediğim bel bölgesindeki dört veya beşinci omurgalar arasında
Pehlivan teşekkür ederiz, sağ ol. Sağ taraf, sağ tarafta.
Evet.
Hocam kötü bir şey mi?
disk, hayır disk çıktı, protüze oldu deriz o, yani dışarı çıktı deriz.
Sağında var evet. Evet hocam sıkıntı var.
Yok, buralara güzel. Bu adam doktor.
Burada bir iltihabi bir şey var. Siyatik sinirine baskı yapıyor. Onun için sağ kalçan veya sağ bacağına vuran bir ağrı hissediyorsun.
Hocam bir de hocam bir saniye durur musun?
Hmm. Evet hayatım.
Mevlütçüm yeter artık.
Ya bu adam çok komik ya.
Anladık yeter. Bir mesajlarına son ver, şarj bitti Mevlüt. <laughs> Ben böyle bir şey görmedim ya.
<laughs>
Yeter. Tamam anladık Mevlüt, verdik.
Ay bu nasıl bir pro...
Buyur hocam.
Vay Mevlüt vay.
Tamam Mevlüt buyur. Buyur hocam.
Merak etme Mevlüt, iyi, iyisin. Tamam Mevlüt.
Çete karşı tepki.
İki buçuk.
Abi bir dakika.
Elimi yüzümü yıkadım, dişimi fırçaladım. Yatağa yattım. Benim yavru köpeğim, minik köpeğim de böyle parkede yürümüş, yatağın yanında böyle kafasında oynuyor.
Evet.
Böyle bırp bırp falan yapıyor, elimi falan yalıyor. Horlar, benim köpek horlar.
Köpek horluyor mu?
Horluyor, çok manasız şekilde horluyor.
Hocam çok enteresan bir şey söyleyeyim mi sana?
Allah.
Ben şimdi sana birazdan ne enteresan bir şey.
Köpek o, o, horluyor mu dedin ya Apo.
Ee?
Bak bir arkadaşımızın yalnız yaşayan Teşvikiye'de bir arkadaşımızın köpeği var.
Allah'ım hikaye neyle sonlanacak o kadar merak ediyorum ki. Bir bekleyin, bir bekleyin.
Tamam mı abi?
Merak ediyorum devamında ne olacağını.
Ama köpek var ya, kolunu kaldıracak hali yok.
Geç yazmayın.
Yazın hocam bak enteresan, yazın.
Geber. Geberir.
Yazın cam açık uyuyor. Eve giriyor hırsız. Hırsız eve giriyor. Bu köpeği horlarken köpeğin sesini duyuyor. Horlayan köpek. Yani köpek ayağa kalksa zaten hiç hali yok.
Evet.
O bir marka köpekler var.
Evet.
Ne marka o?
Horluyor, insan gibi horluyor Sinan.
Sıkı oyun geçiyor. Bir durun, bir durun.
Cinsi o. İri yarı olan. Çok iri yarı böyle falan. Köpek horluyor.
Köpek.
Abi köpek horluyor. Arkadaşımızın o hırsız kaçarken köpeğin horlamasından kaçarken görüyor son dakikada hırsız. Hırsızı camdan atlarken. Yani o horlayan köpekten korkuyor hırsız.
Allah Allah.
Soyamıyor evi. Tabii abi horluyor. Feci horluyor.
Allah Allah.
Tabii.
Hocam
Hak
Evet.
köpek böyle, hocam köpek
ettiler.
Şimdi
böyle bizim bir, hocam böyle yani bizim normal insan gibi falan böyle horluyor mu ya köpek?
abi normal, normal insan gibi.
Ay benim yayınlarımdaki halim.
Adamların hakkı top.
Yayın ne zaman başlıyor?
Hatta zaman zaman anlıyor ki Ahmet
Ya ne zaman dönsem ben niye bu mesajı görüyorum? Allah aşkına abi yayındayız zaten. Yayın devam ki.
horlama diyor. Kızım diyorum ben horlamıyorum, köpek horluyor.
Aa!
Ne diyorsun?
Şimdi ben kilo aldım mı horlamam artar. Her insanda böyledir.
Tabii öyledir hocam. Bir de burnun tıkandı mı?
İdman yapıp da kilo verdiğim vakit horlamalarım azalır.
Te.
Çok horlayan bir herif değilimdir ben.
Tamam.
Fakat geçen akşam hanım dedi ki Ahmet çok horluyorsun falan dedi. Pardon dedi, meğer köpek horluyormuş. Bu olabilir. Sabaha karşı altı.
Ayırt edemiyor mu yengem hocam sen köpek arasındaki horlamayı?
Ya Allah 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 Allah.
Hakikaten hocam ya.
Ulan bana bak Ertem.
Hocam ama <laughs> hocam.
Ama hocam sen dedim ben demedim.
Hocam.
Sinirlenişe
Arzu abla diyor ki
Hakikaten
bak ya.
hayır
Ertom ya.
Allah'ım
Bak
ama Arzu abla
yarabbim.
şimdi bak bombaya bak.
diyormuş ki horlama diyormuş, aslında köpek
Hello Deorges, hoş geldin bebeğim.
Bombaya bak bombaya.
horluyormuş.
Değiştir sen. Değiştir hocam fıkrayı.
Kardeşim fıkra değil rüya.
Dur dur fıkra değil ya. Rüya bu rüya ya.
Bak hala tüylerim diken diken. Şimdi demek ki bilinçaltına dün Sinan'ın bel rahatsızlığı ve kalçaya vuran ağrı kalmış ya.
Aa, dur bir dakika.
Bilinçaltılar biliyorsun rüyaları etkiliyor.
Etkiler.
Rüya şöyle. Evin içinde bir tıkırtı duyuyorum. Bir tuhaf sesler duyuyorum. Çok affedersiniz.
Evet.
Herkes beni bağışlasın. Manasız yellenme sesleri duyuyorum.
Ya, ha, anladım.
Yellenme devam mı kardeşim?
Ha.
Tuvalete doğru gidiyorum. Tuvaletin kapısını açıyorum. Sinan büyük abdestini yapıyor.
Aa!
Gülmeyin, gülmeyin, gülmeyin.
Neler oluyor?
Bilmiyorum.
Ya hocam gülmeyeceğim.
Rasim de, Rasim
Chat
Gözümün önünde.
de.
ben size bir rüyamı anlatayım mı? Ben size bir rüyamı anlatayım mı? Rüyamda... Dur daha komik yeri gelmedi büyük ihtimalle bu arada. Dünkü rüyam mı? Önceki günkü rüyam mı ne hatırlamıyorum. Dünkü ya bu gece yok pardon bir önceki günkü rüyam.
Hayır mı? Tamam, anlatmıyorum.
Geldi ya.
Sinan klozete oturmuş. Rasim de yere oturmuş.
Hocam ne yapıyor? Benim ağzıma mı şey yapıyor?
Kum. Bir dakika, bir dakika kardeşim.
Ne yapıyor diyorsun hocam ya?
Bir dakika. Kovalar yok mu kovalar?
Ağzıma mı şey yapıyor adam?
Kovalar yok mu?
Ee.
Kovalarla kum yapıyorsun. Kumdan kaleler yapıyorsun. Hani
He kum, kum Sinan Engin'in dışkısını bastırsın.
ya hayır abi hayır.
Nasıl?
Sinan orada abdesti haneye
Ay, Allah kahretmesin.
Bir dakika dur bir dakika.
oturmuş. Sen üç metre uzakta
Chat, size böyle bir şey
Ne yapıyorsun?
tenekeyi
Neler
izlettiğim için özür
klozetin
anla hocam?
dilerim.
Nasıl bir nasıl bir rüya
ortasında. Ya bir dakika bak, pisliğe bak.
Dur
bu ya?
Pisliğe bak.
Sinan bir dakika abi Allah aşkına dur ya.
Pisliğe bak. Rasim de kum, kum koyuyor kovanın içine, böyle sıkıştırıyor kumu.
Ee hocam.
Hepimiz küçükken yaptık.
Ters çeviriyor, açıyor.
Evet onu çeker. Evet.
Rasim seviniyor. Sinan da büyük abdeste oturmuş şöyle Rasim'e bakıyor. Fakat Sinan'ın üzerinde beyaz bir Arabistan kıyafeti var.
Allah Allah.
Arap kıyafeti.
Aa, Arap hocam.
Hani bembeyaz.
Körfez, Körfez.
Tamam, anlatıyorum. Rüyamda, tamam zaten çok da şey değilmiş ya, kafalar izleyelim. Rüyamda şöyle bir şey görüyorum. Devam.